Merhaba arkadaşlar, bir tek çift sorusu çözeceğim. X, Y birer pozitif tam sayı ya da sayma sayısı olmak üzere öncüllerinden hangileri kesinlikle çift tam sayıdır? Biz çift olan sonuçlara odaklanacağız. Arkadaşlar X ve Y'nin birer sayma sayısı olarak verilmiş olması ne anlama geliyor? Yani X ve Y en az 1 olabilir. 1, 2, 3 gibi sonsuza doğru sayılar olabilir. 7 üssü X artı 2 üssü Y diyor. Öncelikle taban tek olduğundan sonuç tek olacaktır. 2 üssü Y ifadesine baktım. Bu da sonucu çift yapacak. Çünkü taban çift. Yani tek artı çiftten sonuç tek olacak. Bu durumda birinci öncülüm tek oldu. 2 üssü x artı y taban çift olduğu için sonuç kesinlikle ne olacak? Çift olacak. X çarpı y çarpı 8. X ve y hakkında kesin bir bilgim yok. Ama 8 ile çarpıldığı için sonuç kesinlikle çift olacak. Çift artı çiftten sonuç kesinlikle çift oldu. X üssü y artı y üssü x. X ve y hakkında tek veya çift olduklarına dair bir bilgim yok. O zaman üçüncü öncülde x ve y hakkında tek mi çift mi kesin bir bilgim olmadığından bir yorum yapamayacağım. 16 artı x kare artı x. 16 sayısının çift olduğunu biliyoruz. X kare artı x ifadesi de kesinlikle çift sonuç verecektir. Yani sonuç çift artı çiftten kesinlikle çift olacaktır. Ve 5. öncüle bakıyorum. Y kare artı y artı 1. Y kare artı y ifadesi kesinlikle çift sonuç verecek. 1 ile toplanmış, yani çift artı tekten sonuç kesinlikle tek olacak. Şimdi öncüllerimize baktığımızda kesinlikle çift sonuç veren ikinci öncül, aynı zamanda dördüncü öncül. Yani cevap 2 ve 4 oluyor. 1 ve 5 numaralı öncüller ise kesinlikle tek oluyor. Üçüncü öncül hakkında kesin bir yorum yapamıyoruz.